Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Babam odasında mı?
Odada abi.
Gel.
Ne oldu?
Tamam, bunu biz hallederiz sonra. Hayırdır yeğenim?
Konuşacağız dayı.
Gel. Gelin oğlum.
Karakoldaki ifadesini daha az değiştirmiş şerefsiz.
Hı.
Ben yaptım demiş. Kimseyle çalışmıyordum demiş.
Bak soysuza. Hani emir koluydu bu?
Ya şükür öyle demiş enişte. Ya üstünde değil arabada yakalansaydı, suçu da üstümüze atsaydı. Ne yapardık o zaman? Şirket kapanırdı maazallah.
İyi de niye ağız değiştirdi dayı?
Ben ne bileyim yeğenim. Yani korkmuştur, öyle söylemiştir orada.
Ya yenecek nane mi bu Nevzat? Kesin birileri korkuttu bunu.
Polisten niye kaçıyorsun ulan mal?
Panikledim ha.
Ha önce sonra kızı kaçırdın. O da yetmedi. Ben emir kuluyum deyip sıvadın öyle mi?
Benim çoluk çocuğum var ağam biliyorsun.
Çoluğuna çocuğuna. Parayı alırken öyle değildi. Lan bana bak. Eğer birine konuşursan, eğer birine tek laf edersen senin sülaleni kuruturum, anladın?
Çıkamazsam çoluk çocuğuma bakarsın değil mi ağam?
Aferin. Ulan sana avukat da tutacağım. Seni en kısa zamanda çıkaracağım. Sana içeride, ailene de dışarıda krallar gibi bakacağım. Ama beni satarsan hem içeriği hem dışarıyı sana cehenneme çevirmezsem bana da Nevzat demesinler. Gördüğün gibi ben her yere girerim. Ya iyi de yeğenim. Kim olsun bunun arkasında? Ya bu işte yırtmak için orada abuk subuk konuşmuş.
Yo. Mehmet haklı. Öyle bitti gitti deyip konuyu kapatamayız Nevzat.
Komiser de yalnız olamaz diyor zaten. Biz ne gerekirse yardıma hazırız dedi.
İyi demişsin oğlum.
Evet evet iyi demişsin. Yani bunun ardını arkasını etraflıca bir araştırmak lazım.
Yalnız şirkette bununla ilgili birileri varsa büyük sıçarız.
Oğlum bu ne biçim konuşmak? Fazla değil mi?
Affedersin baba, stresten.
Hepimiz stresliyiz. O zaman hep beraber burada anavrat düz gidelim. Erdem dediğin sınanırken belli olur.
Oraya bir şekilde girmemiz lazım.
Ya enişte gözünü seveyim, nasıl gireceksin?
Ben bulurum bir yolunu. Siz yarın bu soysuzun hattına birini ayarlayın.
O işi bir süre ben yapacağım baba.